Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey ee, neydi lan o? Eee Mount and Blade Warband oynayacağız. Aynen öyle. Bir anda beynim yandı. Scratcher. Bir dakika, nerede benim? YouTube. Ay, siz bir şey görmüyorsunuz burada. Siz hiçbir şey görmüyorsunuz. İt. Yayın. Mount and Blade Warband oynayacağız. Yayın. Şüpheli. Opsiyonel. Neyse. Mount and Blade Warband oynayacağız şimdi. Ama farklı bir şekilde. Hehehehe. Günaydın geç uyanır. Bir dakika, bir şeye bakacağım ben. Mount and Blade Warband kısa. Aha. Bir dakika. Bulamadım arkadaşlar ya. Boş verin. <laughs> Evet. Yeni oyun oluşturacağım. Zortingenge. Günaydın. Ali Gazi. Osman Gazi. Nere nere nere. Buradaki şimdi beyefendi. Ben yaşlarda. Siyah saçlı. Keşke olsa. Bal rengi gözü. Keşke olsa. Böyle bir tip yapacağım. Yavuz gibi tip.
Tamam. Mehmet Ali'ye müzakere edelim. Bakın arkadaşlar. yüz tane ok. Bir dakika lan. Envanter nasıl açılıyordu? Heh. Arkadaşlar. Dikkat edin. Karakter ihraç edelim. Ve bilgisayara geliyorum. Bakalım belgeler. E bun, bunları şey yapmadım. Mod kurmadan kendim yaptım. Money. Param. Arkadaşlar param bu kadar olsun. Kuvvetli bir tane adam gibi adam Recep, pardon. Akıllı, yani bu kadar hızlı olalım. Bayağı bir de akıllı olalım. Karizmatik olalım. Skill'lerimizi arttıralım. Bayağı bir de skill lazım olacak çünkü. Bütün skill'leri maxlayalım abi. Firearms önemli abi. Kaydedelim. Mağaza plate'e geçelim. İthal edelim ve buraya kadar. Ayarlayalım. Lan sağlığımız niye o kadar düşük? Gücü biraz fazla kaçırdık. Neyse. Gel abi gel. C T R L altmış dört. Lan geberin lan. Kaç ev? C T R L. Abi, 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 oradaki abiyi kurtarabilir. Kaç. Hadi tabana kuvvet. C T R L C basınca oluyor. C T R L C T R L S. Arkadaşlar.
Tekme. Oy. No. Chat. Selam. Aleykümselam. Arkadaşlar oyunu bozdum. Burada dua ediyor adam. Neyse. Nasıl bu kadar hızlı olduğumu sormayın. Oyunu hilesiz, yani mod kurmadan bir şeyler yaptım. Bakın. Mounted Blade'in kendisinde var bu zaten sıkıntı. Gazi oyunu. Bir dakika. Bakın. Görüyorsunuz. At eti yenmez abi. Ya da yenir de benim yesin. Military, askeri olur abi. Yunketem zımbırtı. Değil. Düzünemiz bal. Buz küresi, hücum atı. Cephane bakın. Cephane önemli. Bir tane eldiven takımımızı zırh. Nemlik botu. Kamplarımızı geri dönelim. Oyuna devam edelim. Karakterden ben envanter şeyini düzelteceğim. Ondan sonra her şeyi yapacağım. Her şeyi maxlayacağım burada. Arkadaşlar ismimi okur musun? S iki G Dünya Dünya Şampiyonu G. Okudum. Taktik. Ne taktiği lan? Turan taktiği mi? Neyse. Ticaret. Yere bakın. Cerrahlık. İlk yardım. Her şey. Ticaret. Her şeyi yaptık. Kamp. Hile menüsü, hava durumunu değiştir. Şu şu şu. Bizim elemanımızın max olması lazım. Can diyorum ya. Ee, nasıl bir şey? He, morali. Ne? Bu da hanımefendi. Hanımefendi. Uzaktan ölmezse ülke Defa zırhı. Türk sipahi zırhı istiyorum lan ben. Sipahi zırhı var mı lan burada? Vardı da nerede? Uy. Memlük zırhı alamıyorum. Göçebe başlığı. Olur abi. Bu ne lan? Uy! Türk Türk miğferi var mı lan? Sarıköy. Sperli, Temrenli, Kuzeyli. Bu nasıl tarke? Neyse burada vardır. Şemsir. Palamut. Başka Memlüklere de gerek yok. Satır var. Ağır süvari kılıcı. Burada onun kendi orijinal zımbırtıları var. Demir kalkan. Ya kapı çaldı chat. Ya Hüseyin gidelim. Arkadaşlar yayını kapatıyorum ben.